Obezite rahatsızlığına bitkisel destek mümkün müdür? Neler söylemek istersiniz?
Tabii ki. Her derdin dermanı var. Önemli olan doğruyu nedir, nerededir, onu bulup aramak, araştırmak. Şimdi çağımızda maalesef insanlarda, özellikle endüstri ülkelerinde, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Avrupa'da insanların %80'i obez. Türkiye'de de hemen hemen %30-40'a yaklaştı. Büyük şehirlerde daha çok insanlar hareket etmiyor. Gerçi diyeceksiniz ki köydekiler, onlar da artık obez olmaya başladı. Neden? Çünkü köyde artık köylü köylü gibi değil. Amir memur gibi. Traktörle 3 ayda yapılacak iş 2 saatte yapılıyor. Adam ne yapıyor? Yapacak iş yok. Kahveye gidiyor. Okey masasının başında. Köylüler daha tembel oldu maalesef. Şimdi eskiden köye gittiğimde hasta insan, şu hastalığım var, bu hastalığım var diyen insan duymak mümkün değildi. Şimdi köye gidiyorsun. Allah Allah. Kalp ameliyatı olan var. Diyalize giren var. Kanser var. Yani hiç duyulmayan ağır hastalıklar var. Neden? Tarla işi bitmiş. Çalışmıyor vatandaş. Öyle bir tembellik hasıl olmuş. Bunu da Avrupa Birliği bundan yıllar önce çalışmayıp yan gelip yatan kişiye havadan para veriyordu. Dönüme şu kadar para. Vatandaş para alıyorsam niye çalışayım dedi. Çalışmadı. Böylece vücut gevşeye gevşeye kaslar, dokular, organlar böyle bir hantallaştı millet ve hastalıklı bir vücut ortaya çıktı. Evet, Avrupa'da, Amerika'da hızla yayılan hastalık, obezite hastalık haline geldi. Avrupalılar genellikle fast food tarzı besleniyor. Amerikalılar daha kötü. Onlar sabah kalktıklarında efendim bonfile <laughs> veyahut da pirzola yiyorlar, et yiyorlar sabah sabah. Bizim gibi çorba, kahvaltı yok. Almanlar da hemen hemen öyle. Yolda yürüdükleri zaman bazen dikkat etmezsen maşallah tank gibiler. Bir dokundular mı <laughs> yuvarlanır gidersiniz. <laughs> Şimdi dünyanın en meşhur doktoru Profesör Doktor Mehmet Öz Beyefendi Hazretleri 3-4 ayda bir ürün üretiyor, piyasaya sürüyor. <laughs> Efendim Akai beri dedi, zayıflatır. Konuştu konuştu. Aa, çok güzel, millet aldı, kullandı, zayıflayan yok. Altın çilek dedi. Kullandı vatandaş, zayıflayan yok. Acı çehre, zayıflayan yok. Arkasından Afrika mangosu çıktı. Ben arıyor vatandaş, diyor ki ya Afrika mangosu. Hatta biri bana geldi dedi ki birlikte üretelim veya siz üretmiyorsanız, satmıyorsanız benim için üretin.
Dedim ki bunların içerisinde meyve, turunçgiller hariç. Meyve hiçbir zaman zayıflatmaz. Meyveden yapılan ürünler zayıflatmaz. Neden? Çünkü yüksek oranda glikoz, şeker içerir. Şeker içeren bir ürün zayıflatır mı? Akıl var, mantık var. Ben böyle riskli işe girmem dedim. Çünkü şeker içeriyor. Turunçgiller olsa limondan, garsinyadan veyahut da greyfurt'tan yapılabilir. Sitrik asit içeriyor. O ayrı. Veya zepselerden, bu da ayrı. Fakat direkt şeker içeren meyveler zayıflatmaz. Hatta bugün bir kişi yine geldi, dedi ki İbrahim Bey, ben önce beni yokluyor. Diyor ki sizin ekstraktları almak istiyorum. Sizden fason üretim istiyorum. Mesela tamam yaparız, problem değil. Sözleşme yaparız, her şeyi yaparız, problem değil. Ne istiyorsan yaparız dedim. Aa dedi ki sindelafin var mı? Sübutramin var mı? Hoppala dedim ki bura kimya fabrikası değil. Yani insan sağlığıyla oynayamazsınız. Duymuyor musunuz? Binlerce insan bu diyet ürünlerinin içerisine zayıflatır diye piyasaya sürülen bütün ilaçların içerisine sübutramin katılıyor. Bu şuna benzer. Sırt çantasıyla hafif tempoyla koşuyorsunuz. Fakat ne kadar koşabilirsiniz? Koşun bir saat koşun, 2 saat koşun. Bitti, gitti. Yani ne kadar kondisyonunuz yüksek olursa olsun koşmanız bellidir yani. Sürekli aynı tempoyla kalbiniz çalışırsa, nabzınız 70 yerine 90'la 100'le çalışırsa ne olur? Kalp kasları yanar, iflas eder, ölür. Bu nedenle Amerika'da 70 firma sübutramin içeren zayıflama hapları yasaklandı. Türkiye'de 7 çeşit ürün yasaklandı. Vatandaş gelmiş bana diyor ki sizde bulunur mu? Dedim ki yanlış yerdesin. Güle güle. Yapsam ben yapardım. Yanlış işlerle uğraşmaydım. Bir de maşallah dindar vatandaşmış gibi sakal bırakmış, dinden imandan bahsediyor. Yani yanlış işlerle uğraşmak iyi değil. Şimdi ortada doğru varken niye insanlar yanlışla uğraşıyor ben anlamıyorum. Ve ortada bir lahana var. Bu lahana, bununla ilgili klinik araştırması yapılmış. Amerika Birleşik Devletleri'nde Kaliforniya Stanford Üniversitesi'nden Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Wester, Profesör Doktor Miller. Bu lahananın birleşiminde vitaminler, mineraller, enzimler var. Fakat bizi ilgilendiren çok özel bir amino asit var. Metilmetilyonun sulfonyum bromid. Bu midede gastrit, ülser, reflüye sebep olan bakteri öldürür. Bu çok önemli. Klinik araştırması var. İkinci önemli şey nedir? Lactobacillus ve bifidobakterisi. Fermentasyon sırasında biz bunu hazırlıyoruz. Çoğalıyor. Yani yoğurta katılan faydalı bakteriler bağırsakları çalıştırsın diye bunda kendiliğinden doğal olarak var.
Üçüncü özelliği ise bağırsakları temizliyor, düşük kalorili enerji ihtiyacını karşılıyor. Böylece kişiyi zayıflatıyor. Zayıflatıcı özelliği var. Yani çok yönlü kullanılabilir. Mesela vatandaşın birisi 4 ay önce falan kurdeşeni vardı. Dedi ki Air Force diye benim internet sitesinde yazı yazmış. Kendisi hava yollarında çalışıyor. Kaptan. Adamcağız oraya buraya şuraya dünyanın her tarafına uçuyor. Çeşit çeşit mikroplarla <laughs> karşılaşıyor. O ülkede şu çeşit mikrop var, bakteri, virüsü, mantar var, burada şu var vesaire vesaire. Ne olmuş? Alerjiye yakalanmış, uyuz gibi kaşınıyor. Hatır hatır her tarafı kaşınıyor. Kaşıdığı yerler kabarıyor. <laughs> İlaç kullanmış kullanmış, çok perişan olmuş. Dedi ki kimyasal ilaç kullanmayacağım, çok kötü oluyorum dedi. Daha da psikolojisi de bozuluyor. İşte dedim lahana suyu. Buyur. 6 haftada 15 kilo vermiş. Dedi ki ya çok hızlı zayıflamaya başladım. Hem iyileşiyor hem zayıflıyor. Ne olacak? Zayıflamak istemiyorsan yemekten sonra kullan. Çok kolay. Zayıflamak istiyorsan devam et. O zaman değiştireyim de fazla zayıflamayayım. Çok kısa sürede zayıflatıyor. Aynı şekilde maydanoz da zayıflatır. Nereden biliyoruz? Almanya'da klinik araştırması yapılmıştır. Kuşkonmaz köküyle maydanozun yaprağı kurutulduktan sonra destilasyonla elde edilen ekstraktından yapılan haplar, damlalar, drajeler var. Bu da aynı şekilde hastalar üzerinde denenmiş, zayıflatıyor. Üçüncü zayıflatıcı Kamboçya'da bir zepse yetişir. Böyle büyük bal kabağı şeklinde soğanı var. Ya çok büyük bir soğan. Şöyle. Yani soğan deyince aklımıza ne gelir? Şöyle en fazla yumruk büyüklüğünde. Bu bal kabağı büyüklüğünde bir zepse. Yerde bitiyor ama. Bunun birleşiminde %60 oranında glukomanan var. Bu bir polisaharit. Ne işe yarıyor? <clears throat> Kişi bunu yediğinde bağırsaklar da böyle yayılıyor. Streç folyo gibi bağırsakların emilimini engelliyor. Kişiye doymuşluk hissi veriyor. Kalorisi çok düşük olduğu için yavaş yavaş zayıflatıyor. Bu nedenle Çin, Japonya, Kore gibi ülkelerde insanlar çıta gibi zayıf. Çok kullanıyorlar. Glukomanan böyle soyulduktan sonra ince ince kıyılıyor.
Bol suyla yıkandıktan sonra zepsesi yapılıyor. Bizde nasıl makarna, spagetti vesaire yapılır yine. Onlar da bunun bol zepsesini yiyor. Zayıflatıyor. Neden zayıflatıyor? Çünkü birleşimde glukomananla ilgili binlerce klinik araştırması var. Dünya çapında. Zayıflatıcı özelliği konja denen bu lalegillerden bir bitki. Bunun etkisi ispat edilmiştir. <clears throat> Bir bitki daha var. Bu da Garcinia cambogia. Bu da Kamboçya'da yetişir. Bu da Güneydoğu'da yetişir. Yani bir çeşit limona benzer. Limon sitrik asit içerir. Garsinya hidroksi sitrik asit içerir. Biraz farklı bir hidroksi OH grubu var. Bunun özelliği nedir? Yemiş olduğumuz besinler yağ dönüşümünü engelleyen bir koenzim var. Bu koenzimi harekete geçiriyor. Böylece kişinin yemiş olduğu besinler yağa dönüşmüyor. Harcanıyor. Orada enerji yok. O zaman ne harcayacak? Depolanan yağları harcamaya başlıyor. Bununla da ilgili Danimarka'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde klinik araştırmaları var. Etkisi ispat edilmiştir. Klinik araştırması. Yani Garsinya, konja, lahana, maydanoz bunlar zayıflatır. Artı Hindistan cevizinin yağı. Bu Hindistan cevizi soyulur. İçindeki beyaz kısım suyu alındıktan sonra sıkılarak soğuk preste elde edilen yağının %50'si lavrik asit denen bir asit içerir.
Kokos yağı.
Kokos yağı. Evet, kokos yağı. Kokos yağı <clears throat> 24 derecenin altına düşünce tereyağı gibi bir yağ kat olur. 24 derecenin <clears throat> üstüne çıkınca sıvı olur. Burada sıvı. Biraz burası sıcak olduğu için sıvı.
Evet.
Biraz serin yere koyduğunuzda tereyağı gibi olur, donar, normaya başlar.
Donmaya başlar.
<clears throat> Bu yağın birleşiminde lavrik asit var. Orta zincirli lavrik asit yağlar. Bunu içtiğimizde günde işte 4-5 defa bir çorba kaşığı kişi sıvıyken içebilir, katıyken tereyağı gibi yiyebilir. %50'si lavrik asit kişi aldığında bu neye dönüşür? Monolavrin denen bir maddeye dönüşür. Monolavrin nedir? Monolavrin bir, insan vücudundaki bakteri, virüs, mantar ve parazitlerin hücre zarını eritiyor. Yani doğal bir antibiyotik, mikropları öldürüyor. Nereden biliyoruz? İsteyen internete girsin. Google amcası söylüyor. 15.000 klinik araştırması yapılmış Hindistan ceviz yağı. Ama biz buna ne diyoruz? Kokos. Yani neden? Çünkü Hindistan cevizi yağı deyince Bir bitki anlaşılıyor. Biz bunun içerisine 10 çeşit ayrı bitkilerin eterik yağlarını kattık. Özel bir formül geliştirdik. 10. 10 çeşit. Güve otu mantara karşı etkili. Güve otunun eterik yağı. Daha fazla söylesem bazıları kopya çekiyor. <laughs> Kopya.
Kopya vermeyelim.
Evet. Bu kadar yeter. Yani şimdi bütün yağlar, tereyağı olsun, zeytinyağı olsun, kanola yağı, ayçiçek yağı vesaire vesaire her türlü yağ uzun zincirlerden oluşur ve bünyemiz bunu hemen enerjiye dönüştüremez. Bir kısmını enerjiye dönüştürür, bir kısmını depolar. Kana karışır, vücudun orasına burasına depolanır. Yağlanmaya sebep olur. Her türlü yağ. Yani Hindistan cevizi yağı kana karışmaz. Karaciğer bunu hemen ne yapar? Böler, parçalar, enerjiye dönüştürür. Bir kısmında keton ortaya çıkar. Keton beyni temizleyicidir. Bu nedenle Hindistan cevizi yağı kullananlarda Alzheimer, ALS, Parkinson, felç, sara gibi hastalıklar gözükmez. Varsa da iyileştirir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Doktor Evin kocası Alzheimer hastalığına yakalanmış. Kadıncağız çocuk doktoru. Çocuk bakımıyla uğraşıyor. Yani böyle prematüre, erken doğum yapan özel bakımda çalışıyor. Onların efendim bakımıyla uygulanıyor. Cilt hastalıkları olanlara Hindistan cevizi yağı ile tedavi ediyor. Bayan, çocuk doktoru. Kocası hastalanınca, Alzheimer'a yakalanınca dur diyor, ben buna Hindistan cevizi özelliklerini biliyorum. Bunu deneyim diyor. Kocasına her gün Hindistan cevizi yağı içiriyor, içiriyor. Adam 2 ay sonra tamamen normala dönüyor. Hiçbir şey kalmıyor.
Sapasağlam.
Evet. Yavaş yavaş dengesini kaybeden kişi normala dönüyor. Hindistan cevizi yağı, bu da aynı zamanda kalorisi çok düşük ve yağa dönüşüp depolanmadığı, hemen harcandığı için zayıflatıcıdır.
Peki hocam, obeziteye değindik. Peki şeker hastalığına bitkisel destek mümkün müdür? Neler söylemek istersiniz?
Evet, çok güzel. İşte burada yine aynı şekilde Hindistan cevizi yağı şekere karşı da etkili. Nasıl etkili? Bütün yağlar, yemiş olduğumuz besinlerdeki yağlar depolanıyor. Sonra enerjiye dönüştürülüyor. Dönüşümler sırasında efendim glikojen yani glikoz oksijenle yakılıyor, enerjiye dönüşür. Bu işlemler sırasında insülin gerekir. Hindistan cevizi yağının enerjiye dönüşümü sırasında insüline gerek yok. Diyabet hastaları için ideal. Diyabet olma meyli olan, yani diyabete yakınlık duyan, böyle bir problemi olanlar için de ideal. Bu tür rahatsızlığı olanlar veya olmayanlar veya şüphelenenler Gönül rahatlığıyla Hindistan cevizi yağı kullanabilirler. Diğer yağlar kullanıldığında pankreas insülin salgılaması gerekir. Vücut zorlanır, enerji harcar. Fakat Hindistan cevizi yağı kullandığında kişi insüline ihtiyaç yok bunda. Çünkü direkt bunu enerjiye dönüştürüyor. Karaciğer yakıyor. Yani insülinsiz tek yağ dünyada insüline ihtiyaç duyulmadan kullanılan tek yağ. Öyle bir özelliğe sahip. Şeker hastalığına Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi 108 bitki incelemiş. 7 yıl çalışma yapmışlar. Bu çalışma sonucunda 7 yıl sonra Hindistan'da yetişen bir bitki var. Sarmaşık, gurmar diye. Gymnema sylvestris Latincesi. Bunun birleşiminde cinnamik asit diye bir bitki asidi var. Bu pankreastaki beta hücrelerini ne yapıyor? Uyarıyor. Aktif hale, uyku haline geçen, tembelleşen, insülin salgılanmayan beta hücrelerini tekrar uyarıyor, canlandırıyor, güçlendiriyor, harekete geçiriyor.
Uyandı.
Harvard Üniversitesi 4565 hastayı, diyabet hastasını gurmarla tedavi etmiş. Klinik araştırması var. Avrupa'da, Amerika'da, Asya'da, dünyanın her tarafında gurmar dediğin zaman herkes biliyor bunu. Gurmar, Gymnema sylvestris. Çok meşhur. Bizim onunla da ilgili çok güzel çalışmamız oldu. Birleşiminde gurmar, yaban mersini, kara hindiba gibi, keçi sedefi gibi şeker hastaları için çok güzel formüller geliştirdik.
Peki hocam, şeker hastalığına değindik. Kolesterol hastalığına bitkisel destek mümkün müdür?
Tabii ki. Kolesterol neden, niçin oluşur? Onu bilirsek tabii ki problemi daha kolay çözmek mümkün. Normal olarak bağırsaklar, bir insanın bağırsağı 350 metrekare. İşte 2 kilo ağırlığında bakteri var. Bunun %95'i faydalı. Vitamin üretirler B6, B12, B9 vesaire. Fakat kişi yanlış besleniyorsa, aşırı kimyasal ilaç kullanıyorsa faydalı bakteriler azalır. Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Zararlı bakteri ve mantarlar toksik madde üretir. Toksik madde bağırsakları yakar. Bir kısmı karaciğere gelir. Karaciğer bu toksik maddeleri arıtmak için B6, B12, B9 vitamini harcar. Zamanla karaciğer yorulur, yağlanır. Bağırsaktan gelen toksik maddeyi arıtamaz. Ne olur arıtamazsa? O zaman problemler ortaya çıkar. Mesela proteinler, yemiş olduğumuz besinlerdeki protein amino asitlere dönüşecek. Amino asitlere dönüşürken mesela metionin amino asidi ortaya çıkar. Amino aside dönüşürken artık bir madde ortaya çıkar. Homosistein. Homosisteini B6, B12, B9 vitamini tekrar neye dönüştürür? Amino aside. Fakat vitamin azalmışsa B6, B12, B9 vitamini mantar nedeniyle azalmışsa bunu tekrar amino aside dönüştüremezse ne olur? Homosistein yükselir. Homosisteinin sürekli yükselmesi Kötü kolesterollü LDL kolesterolünü oksitler. Oksitlenen LDL kolesterolünü bünyemiz ne olarak algılıyor? Mikrop gibi. Ona bir savaş ilan eder. Makrofaj sürekli oksitlenen LDL kolesterolünü yiyerek sürekli yer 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 ve sonra makrofaj ölerek sümüksü, süngerimsi, yapışkan bir madde ortaya çıkar. Ve böylece damarların iç yüzeyinde plaklar oluşur, yağlanma oluşur, kolesterol oluşur vesaire vesaire. Karaciğer yağlandığı için kolesterol yükselir. Karaciğer iki sebeple, yani bu anlattıklarımdan şunu çıkarıyoruz. İki sebepten dolayı yağlanır. Bir, alkol, iki alkol. Ne demek? Bir alkol, iki alkol. Bir, içilen etil alkol. İki, mantarların üretmiş olduğu metil alkol. Metil alkol, etil alkolden 1000 kat tehlikeli. Bazı insanlar var. Ben mesela tanıyorum Almanya'dan. Pakistan'da bir tanıdığım vardı. Her gün onlar şöyle sert alkoller var. Durmadan içiyordu. Cepleri doluydu. Adam 30 yıl hacca gideceğim dedi. Alkolü bıraktı. 3 ay sonra karaciğeri kendini yeniledi. Şaşırdık kaldık. Alkolün kokusuna adamın yanına yaklaşamıyorduk. Öyle biriydi. Şimdi eğer ki o içtiği alkollerin binde biri kadar metil alkolü içmiş olsaydı 1000 defa ölürdü. Metil alkolü ne üretiyor? Bağırsaktaki mantar üretiyor. Bağırsaktaki mantarı yok etmeden metil alkolden kurtulamazsınız. Karaciğer yağlanırsa kolesterol, lipid, trigliserit yükselir. Bunun için en ideal ürün nedir? Enginar. Ama bu sadece enginar ekstraktı içermez. Bizim üretmiş olduğumuz bütün ürünler özel formüllerden oluşmuştur. Mesela burada enginar ekstraktı, deve dikeni ekstraktı, şahtere ekstraktı, zerdeçal ekstraktı, efendim sarı kanatı 19 çeşit bitki ekstraktı içerir. Bağırsaktaki kokuşmayı önler, karaciğer yağlanmasını önler, kolesterol, lipid, trigliseriti yavaş yavaş normala dönüştürür. Ama fakat kişinin mesela diyelim ki karaciğerinde yağlanma varsa iksir de gerekir. Bağırsağında mantar varsa aloe vera de gerekir. Tedavi sürecini hızlandırmak için. Bilmek gerekir. Hastada başka problemler de var mı? Varsa ona göre ayrı ayrı formüller geliştirmek gerekir. Evet. Bu gördüğünüz konca, daha önce anlatmış olduğum bal kabağı büyüklüğünde bir zepse, soğangillerden insan boyundan fazla bir lalesi var. Öyle bir lale. Bunun bal kabağı şeklindeki ve büyüklüğündeki soğanın içerisinde %50, %60 oranında glukomanan denen bir polizakarit var.
Bunun 1 gramı 200 mililitre suyu emiyor. Kendine bağlıyor. Yani ortaya diyelim ki bundan bir kapsül aldınız. Bağırsaklara streç folyo gibi böyle bir jel tabakası yayılıyor. Sarıyor bağırsakları. Ne oldu sardı? Bağırsakların üstünü böyle halının üstüne dökülen zif gibi diyelim yapıştı kaldı.
Yapıştırdı.
<laughs> Yediğiniz şeyleri ne yapıyor? Engelliyor. Emilimini engelliyor. Emilimini engellerse ne olur? Doymuş hissi var bir. Doymuşluk hissi oluşuyor bir. İki. Ama hücrelerde enerji yok. Glikoz yok. O zaman ne yapacak? Vücut ne yapıyor? Hazır depolanmış yağları yakmaya başlıyor. Beyne sinyal gitmiyor. Açız diyor. Uyarı gitmiyor. Ama aç. O zaman hazır depodaki yağları yakmaya başlıyor. Konca ile ilgili 15 bine yakın klinik araştırması var. Binlerce hasta üzerinde denenmiş. Glucomannan dünyada en ideal zayıflatıcı ve hiçbir yan etkisi yok. Bunu Çin, Kore, Japonya, Tayland, Tayvan, Kamboçya, Laos gibi ülkelerde günlük zepse olarak yiyorlar. Herhangi bir yan etkisi yok. Mili değil, mikrogram bizim ürünlerde kimya yoktur. İspat edene bu her şeyimi verebilirim. Ne varsa. <laughs> Yok öyle bir şey. Ama piyasada bütün firmalar ne yapıyorlar? Kimyasal madde katıyorlar. Kimyasala gerek yok. Ortada doğal var. Niye böyle yapıyorlar ki? Anlamıyorum ben. Ben işin içine çıkamıyorum. Ya işte bugün bir vatandaş geldi diyor ki bana, ben iki ürün üretmek istiyorum. Buyurun dedim. Ekstraktınız var mı? Her çeşit ekstrakt var. Biz 9 metre uzunluğundaki bir ekstraksiyon aparatını özel bir sistemle 6 metre bir sistemle yeni bir sistem kurduk. Kendi ekstrakt sistemimizi kurduk. Çin'den, Hindistan'dan ekstrakt getirmeyeceğiz. Kendimiz üretiyoruz. Elhamdülillah. Başardık. <laughs> Dedim her türlü ekstrakt var bizde. Problem yok. Ne istiyorsun? Sibutramin var mı? Dedim ki insanlar ölür bundan. Amerika'da, Avrupa'da. Sen neden sibutramin kullanmak istiyorsun ki bile bile? Hem dindar Müslüman bir vatandaş gibi konuşuyor, hem insanları zehirlemeye çalışıyor. Dedim ki seninle işim olmaz, güle güle. Bir daha da buraya gelme. Dalavere üçkağıda gerek yok. Garsinya, bu da şu gördüğünüz nara benzer, nar büyüklüğünde bir meyve, turunçgillerden. Limondaki aside benzer bir asit içerir. Limondaki asit sitrik asit, bundaki asit hidroksisitrik asit. Bunun özelliği nedir? Yemiş olduğumuz besinlerin yağ dönüşümünü sağlayan bir enzim var. Asetil koenzim. Bu asetil koenzimin Salgılanmasını, salgılanmasını frenliyor. Böylece yemiş olduğumuz besinler yağa dönüşmüyor. Böylece kişi 5 tabak yemek yiyorsa bir tabak yemekle doyuyor. Daha kısa sürede doyuyor. Yani bir zamanlar Zeki Müren Amerika'ya gitmişti zayıflamak için. Adamcağız orada 30 kilo verdi geldi. Dediler ki nasıl zayıfladın? Sadece limon kürü yaptım dedi. Sadece limon kürü. Hani limon ne kadar zayıflatıyor? Yani düzenli kullanıldığında işte bu limondan daha etkili ve yan etkisi de yok. Tamamen doğal, tamamen bitkisel. Evet. Bir diğer ürünse Kokos Forte, yani kokus Hindistan cevizi yağı. Bu çok çok enteresan. Saçlarınıza sürdünüz, yıkadıktan sonra, duştan, banyodan sonra saçları besler. Cildinizde, yüzünüzde kırışıklık varsa cildinize krem gibi sürebilirsiniz. Ha biz bunu Hindistan cevizi yağını geliştirdik. 10 çeşit eterik yağla. Lavanta yağı, nane yağı vesaire vesaire. Yani bakteri, virüs ve mantarları yok edici, öldürücü özel bitkisel yağlar takviye ettik. Bu normal Hindistan cevizi yağı olmaktan çıktı. Ne oldu? Kokus Forte özel bir ürün haline getirdik. Bunun birleşimindeki lavrik asit zaten doğada en doğal antibiyotiktir. Neden doğada en doğal antibiyotik? Çünkü bunun yağın birleşiminde hemen hemen %50 oranında lavrik asit, %15 oranında kaprilik asit var. Lavrik asit ve kaprilik asit, bünyemiz bunları kişi içtiğinde nasıl içiyor? Mesela içeyim.
Canlı canlı görüyorum.
<laughs> Şimdi günde ben kendim bunu kullandığım için problem yok. İçebilirim. Günde 4-5 defa bir çorba kaşığı içebilir kişi. Şimdi bu sıvı neden sıvı? 24 derecenin üstünde sıvı, altında katıdır, tereyağı gibi.
Donuyor.
Fakat biz buna eterik yağda kattığımız için ısısı 24 derece değil 18 dereceye düşürdük. Yani 18 derecenin altında katı, üstünde sıvı hale geldi. Eterik yağlar donma derecesini biraz değiştirdi. İçiyoruz, bakıyoruz tadına.
Nasıl?
Muhteşem. Şimdi sadece Hindistan cevizi yağı olsa kişi günde 5 defa bu yağdan bir çorba kaşığı içse hafif bulantı yapabilir. Hafif kusma içinde böyle bir şey olabilir. Fakat biz bunu nane yağı, zencefil yağı, gerisini haftaya söyleyeyim. Devamlı söylemem çünkü kopyalanıyor. <laughs> Ve 10 çeşit bitki yağı. Bunlar ne yapıyor? Kişide oluşabilecek bulantı, kusma, tiksinme gibi rahatsızlığı ortadan kaldırıyor.
Kişiye herhangi bir rahatsızlık vermiyor. Bir, Hindistan cevizinin yağının antibiyotik özelliklerini, doğal antibiyotik özelliğini katlanarak artırıyor. Ve doğal koruyucu özelliği sağlıyor. Normal olarak bunun kapağını açtığınızda 6-7 haftada bitmezse bozulur. Bunun ömrünü, <clears throat> raf ömrünü uzatıyor, bozulmasını engelliyor. Evet, çok çok mükemmel. Bitkisel yağlar içerir. Evet. Bu gastritle ilgili konuşmuştum. Lahananın birleşiminde birçok madde var demiştim. Mesela zayıflatıcı, midedeki gastrit, ülser, reflüyü ortadan kaldırıcı özelliklere sahip. Bir de yoğurtta olan laktobacillus ve bifidobakterisi içerir lahana. Yani bağırsak florasını düzenleyici. Artı düşük kalorili olduğu için hem <clears throat> zayıflatıcı özelliğe sahip hem besleyici özelliğe sahip. Bu nedenle zayıflatır yavaş yavaş. Hani birçok vatandaş ne için kullanıyor mesela? Gastrit, ülser, reflü için kullanıyor veya kurdeşen için, alerjik hastalıklar için kullanıyor. 6 hafta sonra arıyor, diyor ki 15 kilo verdim, 20 kilo verdim, 10 kilo verdim. Niye bu kadar zayıfladım diyorlar. Panik yok. Bu vücuttaki ödemi atıyor, yağlar eritiyor. Herhangi bir yan etkisi yok. Problem değil. Mesela Ruslar da çok zayıf oluyor bazı. Neden? Onlar da çok lahana tüketiyorlar Ruslar. O nedenle onlar da zayıf oluyor, çıta gibi oluyor.